Uzun yakışmıyor, yakışmıyor. Vallahi yakışmıyor. Gülüm yakışmıyor, gülüm. Yakışmıyor ya. Sevmiyorum, hiç sevmiyorum. Denedim bak, gene denedim. Taktım, bir ay taktım, beğenmediniz. Beğenmediniz. Beğenmediniz.
İkimizin savaşı saçlarına omzuna çok yakışır.
Makyaj yayını, makyaj yayını.
Kafam, karışık kafam. İki bira gibi
Harbiden makyaj yayını ya. Ne makyaj yayını yapıyorduk değil mi? Of ya, salın ya. Salın ya. Üstümden prim yapmayın ya. Çıkın. Ne ki benden istediğin? Ya anlayan anladı ya. Allah Allah. Kaçmak epey bir zaman aldı. Gitmedim hiçbir yere.